Ya bugün bu güzel günde bizlerin yanında olan tüm Hatay halkına, kurumlarımıza, belediyelerimize, Sayın Kaymakamımız Muhammed Önder'e çok teşekkür ediyoruz. Buraya gelen herkesin ayağına sağlık. Rabbim kimseyi evlatlarıyla sınamasın. Cidden zor bir yolculuktu bizim için. 15 ay süren. Dede biz atlatacağız diyorduk, inandık ve bugün atlattık. Bu mutlu haberi sizlere veriyoruz. İyi ki varsınız. Hepinizin ayağına sağlık. Çok teşekkür ediyoruz.
Çok zor günler yaşadık ama çok şükür Rabbime atlattık. Ya annelere sesleniyorum, umutlarını hiçbir zaman kaybetmesin. Bu kanser hastası, SMA olsun. Ya Rabbim inşallah hepsine şifalık versin.
Ben hep oğlumuzun siyah beyaz filmlerini gördüm, MR'larını gördüm. O MR'larda inşallah iyileşmiştir, inşallah hiçbir şey kalmamıştır diye böyle içim titreyerek bakıyordum MR'larına. En sonunda da zaten yine en son tetkikin görüntülerini karşılaştırıp artık bir şey kalmamış. Hani çocuğumuz iyileşmiş demek bana çok iyi hissettirdi. Çünkü ben de bir anneyim, 3 evladın annesiyim. Böyle kanlı canlı görünce de bir duygulandım. <laughs> Her zaman yanınızdayız. Yani hekim olarak da anne olarak da elimizden geleni yaparız. İnşallah bu ikinci hayatınızda her şey yolunda gider, her şey çok güzel olur.
İnşallah çok.